Merhaba arkadaşlar, ben BaburoyundaYa. Bugün sizinle birlikte Survival Mod'da kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Geçen bölüm hatırlayacak olursanız arkadaşlar şöyle bir ufak bir maden girişimizi yapmıştık. Daha doğrusu siz sadece görmüştünüz. Ondan sonra videodan sonra şöyle ben bir maden girişimizin önünü belirledim. Şöyle dizayn ettim. Şu anda o videoyu izliyorsunuz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu şekilde dizayn ettik. Bugün sizinle birlikte arkadaşlar artık şu bizim yaşayacağımız evi, Hobbit oyumuzu yavaş yavaş oluşturmaya başlayacağız. Şuradaki <clears throat> demirleri alalım. Şunları şuraya atalım. Şunu şöyle koyalım. Şimdi şu üstümdeki taşı falan her şeyi bir bırakalım arkadaşlar. Şöyle şunu bırakalım.
Şunu şuraya bırakalım. Şimdi biz gidelim bir ufaktan arkadaşlar. Şurada hem bizim, e, birinci bölümde hatırlayacak olsanız şurada ileride bir patates ekmiştik. Hem bir patateslerimize bakalım. Hatta şöyle yapalım arkadaşlar. Demirimiz var nasıl olsa. Şimdi şöyle iki tane kova yapalım arkadaşlar. Şimdi bir dakika şuradan bakacağım. Heh, Full Bright kapalı. Geçen bölümde arkadaşlar size göstermek maksadıyla Full Bright açmıştım madende. Maden kasılırken. Gidelim. Şimdi hem patateslerimize bakalım ne durumda. Hem de zaten buğday ekmiştik. Daha doğrusu ben videodan sonra buğday ektim. Şimdi yavaştan şöyle bir şunları, bunlar daha büyümemiş ama biz yine toplayalım arkadaşlar. Şöyle iki kova su alalım. Neyse burayı sonra düzeltiriz. Şuradan biraz kum toplayalım arkadaşlar. Kendimize çöl biyomu bulana kadar arkadaşlar buradaki toplayabildiğimiz kumlarla idare edeceğiz. Zaten belli bir şeyden sonra da kuma ihtiyacımız olmayacak. Heh, şunu kapatalım bu şeyinin. Şunu bir çözemedim arkadaşlar. Şöyle kemikler bize lazım olacak. Şimdi arkadaşlar üç tane fırınımız var. Şöyle hatta iki fırın çalıştı. Biri burada bir pişirsin, biri de şurada. Üstümdeki malzemeleri tekrardan bir bırakalım. Bir tane buğday. Ee, benim şeyim var mıydı? Yok. Hemen bir tane çapa yapalım arkadaşlar ki biz burada çalışırken şu malzemelerimiz de hazır olsun. Şimdilik arkadaşlar tarlamızı şuraya yapalım. Hatta şöyle bir Şuraya yapsak hani en azından tamamdır. Sınırsız su kaynağımızı oluşturduk arkadaşlar. Şu çukuru kapatalım. Ama üstümüzde yemek falan yok. Onları şuraya koyduk. Şimdi nerede onlar? Patatesi ver. otuz bir tane. Şimdi hemen bir, iki, üç, dört arkadaşlar şurası. Şimdi önce patateslerimizi şu köşeye bir ekelim. Ondan sonra buğdaylarımızı ekelim. Bir de burası almaz. Bir tane de şuraya bir su koyalım arkadaşlar. Şöyle. on, on bir, on iki, on üç, on dört. Şunları da ekelim. Tamamdır. Şimdi onlar ola dursun arkadaşlar. Bizim şu üstümüzdeki malzemeleri bir bırakayım. Şunu da şöyle bırak. Çapayı şöyle bırak. Şu şeyler ne oldu? on dört tane. Evet. Alalım. Şimdi şunları şöyle koyalım arkadaşlar. Şimdi gelelim bizim asıl meselemize. Şuradan artık şunları emekliye ayıralım arkadaşlar. Şunları ver. Kendimize yeni bir kazma, kürek, bir tane de balta yapalım. Tamamdır. Şunları tekrar koy. Şu baltayı şöyle koy. Şimdilik ihtiyacımız olacak baltaya da. Şimdi arkadaşlar buradan meşe alalım. Ondan sonra ladin alalım. Ee, makşı alabileceğim ne var? Şu anlık bir şey yok. Camları alalım. Bir dakika, camlar da önemli ama camları bir bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, on altıya çevirelim. Şimdilik dursun. Şundan beyaz boya çıkacak değil mi? Boyamak için ne yapıyorduk ona bir bakmam lazım.
Tamamdır. Açık gri boya yaptık. Şimdi arkadaşlar bizim yapacağımız iş neydi? Şimdi öncelikle şurayı bir bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Şurayı da bir dokuza dokuz yapalım arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Tamamdır. Şimdi hemen şuraları bir temizleyelim. Taştan yapalım. Taşları dedik emekli yaparız ama o da lakin emekli yapamadık. Aslında bunları da ben şey yapacaktım. Videodan önce hazırlayıp öyle size sunacaktım arkadaşlar. Şimdi gelelim bizim asıl yapacağımız meseleye. Şöyle, şöyle bir tık içeriden yapmaya başlayacağız arkadaşlar. Ben şuraları bir komple yapayım arkadaşlar. Siz de hızlandırma olarak izleyin.
Evet arkadaşlar, şöyle tamamlanmış bulunmaktayız. Ee, şuraya bir tane toprak koyalım. Şimdi burası tamam arkadaşlar. Bir yeriyle üst kaldı. Üstte arkadaşlar bir farklılık olsun diye şöyle şu camlarımızı da şöyle bir yerleştirelim arkadaşlar. Şöyle camlarımız da hazır bir şekilde bulunsun. Şimdi hiç şeyi boğmak istemiyorum arkadaşlar. Bayağı bir koyu kalmasın. Şöyle bir hepsini çevirip şöyle tam blok şeklinde buralara yerleştirelim. Çünkü bazen hani ya buralara avize yaptığımız zaman yarım bloklarla sıkıntı çıkıyor. En güzeli şöyle. Şimdi bu da tamamdır arkadaşlar. Şunları ben niye aldıydım? Ha. Şu köşeler arkadaşlar şöyle bir hani destek babında bir, iki, üç, dört, beş, altı, hatta şu köşeleri de yerleştireyim arkadaşlar. Ondan sonra sayalım kaç boşluk kalıyor. beş, altı, yedi. Şimdi şöyle koysak aynı şekilde. Yani şurasını kapı olarak bu taraftan şöyle bir bakayım. Burası geniş. Burası da az da olsa geniş. Tamamdır. Şuraya bir yatak odası sığar. Şöyle bir şeyler yaparız arkadaşlar. Şimdi buralar tamam. Tamamdır. Buralar tamam. Şimdi şu yatağı şuradan bir kıralım. Şöyle bir ikisinin ortasına koyalım. Ee, bize bir ladin'den kapı lazım. Şöyle şunu bir kırıp tamamdır. Şu şekilde.
Tamam, görünüşü şuralar şu şekilde. Şuralara güzel bir şöyle ufak bir dokunuşlar yapalım arkadaşlar. Şunları ver. Şu çiçeği ver bana. Bir sarı çiçek. Bir mavi buraya ekelim. Şu lalenin biri buraya. Şunu şöyle yapalım. Heh. Şöyle yani güzel görünsün. Ee, şimdi şunu al bir. Yapamıyorum. Şöyle bir düşüncem vardı. Nasıl olur? Şu şekilde. Aynı şekilde şöyle yerlere de dizerim. Şu şuralara. Yani güzel olur arkadaşlar. dokuz. Evet, bu şekil daha iyi arkadaşlar. Hemen oraları da bir tamamlayayım. Zaten tahtamız vardı. Şunu bir on beşte çok. Tamamdır. yirmi tane fazla da kapımızı kapatalım. Şu şekilde şimdilik şuraları bir aydınlatalım arkadaşlar. Şu şekilde simetri olsun. Şunları yerden kaldıralım. Oralar güzel. Aynı şekilde şuraya da yapalım arkadaşlar. Burası kaç? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dört desek. üçe üç, hatta şöyle koysak. Yok, gerek yok aslında. Bu şekilde iyi. Şuraları da tamamladık mı? Şu şekil. Ufaktan şekil almaya başladı. Şuralar çirkin durmasın.
Tamamdır. Buralara da güzel bir şeyler yerleştiririz arkadaşlar. Onlar çok kolay. Oralara güzel bir şeyler yaparız. Bu bu şekilde. Şu yeri arkadaşlar ben videodan sonra tamamlarım. Ee, dışarı yapabileceğim ne var? Heh, şuraları bir kapatalım. Şuraları. Bir önce bir yatalım. Şu leş gibi envanterimizi de bir boşaltacağız arkadaşlar. Önce şuraları bir tamamlayalım. Şöyle bırak, şöyle bir toprağımızı al. Şöyle doğal bir görünüm ver. Aynı şekilde. Şu şekilde. Şurayı kaldıralım arkadaşlar. Şurası biraz tamamdır. Şu şekilde olsun bari. Hani biraz doğal dursun diye çabalıyoruz. Bakalım nasıl oldu. Yani dış görünüşü idare eder arkadaşlar. Burası tamam. Şunlardaki camlarımızı alalım arkadaşlar. Bunda değildi, şundaydı. Şu kömürlerimizi alalım. Sıkıntılı falan yok. Sadece bir yer değişikliği yapılacak arkadaşlar. Girişimiz bu şekilde. Tarlalarımız yavaş yavaş büyüyor arkadaşlar. Şuraları bir temizleyeyim arkadaşlar. Çimi çiçekleri de kaldıralım. Bunlar da gerektiği yerlerde. Hatta şurada bizim bal arısı peteğimiz var yani. Şuralara ekebiliriz şu çiçekleri ki şeyler bal yapımında kullansın.
Şurada videoyu bitirelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Hoşça kalın.